IShowSpeed geçtiğimiz günlerde bir yayınında tam olarak başlıkta gördüğünüz şeyi yaptı. Ve bu videoda bu olay üzerinden bunu yapmak özgürlük mü? Bunu yapan kişi devlet tarafından cezalandırılmalı mı? Ve IShowSpeed YouTube'dan banlanabilir mi? Bu konular hakkında konuşacağız. Öncelikle bu özgürlük mü sorusuyla başlayalım. Bence bu özgürlük. Neden diyeceksiniz? Mesela bunu sokakta yapmış olsaydı ben buna özgürlük demezdim. Çünkü insanların sokakta bunu görmeme şansı yok. Ama internette öyle bir şey yok. İnsanlar ister izler ister izlemez bunu. OnlyFans'ın bedavası gibi bir şey bu yani. Bu paralı olunca yasaklansın demeyenler buna da yasaklansın dememeli o yüzden bedava olunca. Çünkü bunun özgürlük olup olmamasını belirleyen şey para değil, karşılıklı rıza. Ama tabii ki de YouTube bunu kaldırma veya iShowSpeed'i banlama özgürlüğüne sahip. Adamlar sebep göstermeden bile istediklerini banlayabilir veya istediği videoları kaldırabilirler. Mesela benim de sebep bile göstermeden videolarımı kaldırabilir veya beni YouTube'dan banlayabilirler. Peki IShowSpeed YouTube'dan banlanabilir mi? Biliyorsunuz ki bunu yapmak YouTube'un politikalarına uygun değil ancak YouTube bence IShowSpeed gibi bir yayıncıyı kaybetmeyi göze alamayacaktır. Çünkü iShowSpeed'in başka bir platforma geçmesi YouTube'a çok şey kaybettirecektir. Ben bunu bilerek yaptığını düşünmüyorum ama söylenenlere göre bunu bilerek yapmış. yüz elli milyon dolarlık bir anlaşması varmış ve bunu feshetmek için YouTube'dan banlanmak istemiş. Ne kadar gerçekçidir bilmiyorum. Çok güvenilir bir kaynak da yok bununla ilgili, bir söylenti sadece. Peki sizce iShowSpeed'in yaptığı özgürlük mü? IShowSpeed YouTube'dan banlanır mı? Veya banlanmalı mı? Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ben kendi fikirlerimi özetleyecek olursam bence bu kesinlikle özgürlüktür ve IShowSpeed de bence YouTube'dan banlanmayacak. YouTube bunu göze alamayacak. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.